Bugün masamızda Pearl Jam var ama hani sadece bir müzik grubu olarak değil, daha çok doksanların başında Seattle'ın o e, gri atmosferinde kederle başlayıp sonra bir direnişe dönüşen bir hikaye gibi.
Evet, bir fenomen aslında.
Aynen. Ve bu derinlemesine bakışımızın kaynağı da Pearl Jam, Grunge'ın ve Direnişin Hikayesi kitabından bazı önemli noktalar olacak. Amacımız da bu yolculuğun en vurucu anlarını, ruhunu senin için biraz damıtmak.
Güzel özetledin.
Hikaye aslında trajik başlıyor, değil mi? Mother Love Bone'un solisti Andrew Wood, bin dokuz yüz doksanda ani ölümü.
Evet, çok genç yaşta. Bu Stone Gossard ve Jeff Ament için, yani grubun temelini atanlar için e, çok büyük bir darbe oluyor.
Ama kaynak diyor ki, bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç. Yani o kederi alıp müziğe döküyorlar.
Aynen öyle. Gitarist Mike McCready de onlara katılıyor o sıralarda ve yavaş yavaş yeni bir sound, yeni bir kimlik oluşmaya başlıyor.
Ve sonra o meşhur an. Hazırladıkları bir demo kaset var, enstrümantal.
Hı hı.
Bu kaset bir şekilde e, San Diego'da o sırada benzin istasyonunda çalışan, sörf yapan genç bir adama ulaşıyor. Eddie Vedder.
Evet, Jack Irons aracılığıyla diyebiliyorum.
Doğru. Kaynağa göre Vedder, kaseti dinlediği an böyle bir şey hissi, tanıma hissi. Sanki müzik onun içinden bir şey anlatıyor.
Anında bir bağ kuruyor yani.
Hemen sözleri yazıyor, atlıyor Seattle'a gidiyor ve grup tamamlanıyor. Eksik parça bulunmuş oluyor.
Ve sonrası tarih zaten.
Pekala, şimdi biraz şu isim meselesini açalım. İlk başta grubun adı Mookie Blaylock.
Evet, o dönemki ünlü basketbolcu. Ee, ikisi de yani Ament ve Gossard sıkı basketbol takipçisi.
Ama tabii telif hakları falan derken isim değişmek zorunda kalıyor. Pearl Jam oluyor. Bunun kökeni biraz e, efsane gibi.
Evet, birkaç rivayet var. Vedder'ın büyükannesi Pearl'ün yaptığı o özel reçel mi?
Ya da işte Jimi Hendrix Jam Session'larına bir gönderme mi tam net değil ama ismin kendisi bile o köklere, o özgünlüğe bir işaret gibi sanki.
Kesinlikle. O mistik havada hoş.
bin dokuz yüz doksan bir, Ten albümü çıkıyor ve yani ortalık yıkılıyor, grunge patlamasının tam ortasındalar.
Hem de ne patlama. Nirvana ile birlikte o dönemin sesi oluyorlar resmen.
Alive gibi şarkılarda Vedder'ın kendi travmaları var. Jeremy desen bambaşka bir toplumsal yara, okul şiddeti, dışlanma.
Çok güçlü şarkılar ve direkt dokunuyor insanlara.
E tabii M T V faktörü de var, klipler dönüyor sürekli ve bir anda devasa bir şöhret geliyor. Ama bu grubu, özellikle de Vedder'ı çok rahatsız ediyor.
Evet, o ani ilgi, spot ışıkları Vedder kameralarla, röportajlardan kaçmaya başlıyor. Bu sadece bir utangaçlık değil aslında.
Değil mi? Bir tavır var orada. Şöhret mekanizmasına karşı bilinçli bir mesafe koyma durumu.
Burada büyüleyici olan şey de bu zaten. Yani bu sadece bir tepki değil, grubun kendi müziğine, özellikle canlı performanslarına olan inancının bir ifadesi. Kaynak da bunu vurguluyor. İkinci albümleri Worse çıkıyor bin dokuz yüz doksan üçte, rekorlar kırıyor.
Evet, inanılmaz satıyor.
Ama ona rağmen ne klip çekiyorlar, ne doğru düzgün röportaj veriyorlar. Popüler kültürün kurallarını oynamayı reddediyorlar. Bu çok erken bir direniş aslında. Bırakın müzik konuşsun diyorlar adeta.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Ticketmaster Savaşı. Bu sadece bilet fiyatları ile ilgili değil, değil mi?
Çok daha fazlası. Bütün o tekelci sisteme, konser endüstrisindeki o yapıya kafa tutuyorlar resmen.
Alternatif mekanlar bulmaya çalışıyorlar. Adalet Bakanlığı'na kadar gidiyor mesela. Kaynak anlatıyor, bu mücadele yüzünden turneleri aksıyor, çok zorlanıyorlar.
Ama geri adım atmıyorlar, ilkelerinden taviz vermiyorlar. Bu sadece müzik endüstrisine değil, genel olarak o büyük şirket gücüne karşı sembolik, çok önemli bir duruştu.
Peki bu direniş, bu gerilim müziğe nasıl yansıdı?
Kesinlikle yansıdı. Tam da o dönemde çıkan Vitalogy albümü, kaynakta da grubun en karanlık, en deneysel işlerinden biri olarak anlatılıyor. O artan baskı, şöhretin getirdiği yıpranmışlık, iç çatışmalar.
Corduroy mesela doğrudan bunu anlatıyor gibi.
Evet, aynen. Müzikal olarak da daha çiğ, daha keskin bir sound var albümde. Aynı zamanda sürekli davulcu değiştirdikleri de bir dönem bu. Bayağı bir istikrarsızlık var o konuda, ta ki Matt Cameron gelip kalıcı olana kadar.
Ve tabii o dönemin en büyük trajedilerinden biri Kurt Cobain'in ölümü.
Evet, bu olay özellikle Vedder'ı çok derinden etkiliyor. Kaynak, Immortality gibi şarkılarda bunun izlerinin olduğunu söylüyor. O kayıp hissi, sektörün karanlık yüzü, hepsi iç içe geçiyor.
iki binlere geliyoruz ve grubun politik duruşu daha da netleşiyor sanki. Binaural, sonra özellikle Riot Act iki bin iki.
Evet, o dönem Bush yönetimi var, on bir Eylül sonrası Amerika. Albümler doğrudan bu atmosfere bir tepki gibi.
Bush Leaguer şarkısı mesela. Çok direkt bir eleştiri. Vedder'ın konserlerde Bush maskesi takması falan.
Büyük olay oluyor tabii. Hatta bazı dinleyicilerden tepki bile çekiyorlar, yuhalayanlar oluyor. Ama yine geri adım yok. İnandıklarını söylüyorlar.
İşte bu aslında grubun özeti gibi, değil mi?
Kesinlikle. Bunu daha geniş resme bağlarsak, kaynak Pearl Jam'in D N A'sini tam da böyle tanımlıyor. İnandıkları yolda yürümek. Popüler olmasa bile, tepki çekecek olsa bile doğru bildiklerini söylemek. Müziği bir ifade aracı olarak sonuna kadar kullanmak. Bu sadece şarkı yazmak değil, bu bir tavır.
Ve bu tavır onları otuz yılı aşkın süredir ayakta tutuyor.
Bu tutarlılık, evet.
Ve bu uzun ömürlülük de hakikaten etkileyici. Backspacer, Lightning Bolt, Gigaton gibi albümlerle hem güncel kalıyorlar hem de yaratıcılıkları devam ediyor.
Vedder'in solo işleri de var tabii. Into the Wild film müzikleri mesela çok başarılı oldu.
Ve tabii ki konserleri, o efsanevi canlı performansları. Her gece farklı şarkılar, saatlerce süren setler, seyirciyle o inanılmaz bağ. Kaynak onları yaşayan bir arşiv gibi görüyor. Her konser hem geçmişe hem bugüne bir selam gibi.
Müthiş bir enerji gerçekten.
Peki, bunlar ne anlama geliyor senin için? Pearl Jam'in hikayesi bize ne anlatıyor? Sanırım sadece bir dönemin popüler grubu olmadıklarını, aynı zamanda bir samimiyet, bir ilkeli duruş sembolü olduklarını gösteriyor. Kolay yolu değil, zor ama dürüst yolu seçtiler.
Kesinlikle katılıyorum. Müziklerindeki o karışım, kişisel acılar, toplumsal eleştiriler, isyan, bu onları çok özel kılıyor. Kaynağın da dediği gibi bir gruptan daha fazlası onlar. Müzikte otantik kalabilmenin, ticari kaygılara yenilmemenin bir manifestosu gibiler. Onları dinlemek, sadece müzik dinlemek değil, bir felsefeye kulak vermek gibi bir şey.
O zaman sana, dinleyicimize son bir düşünce bırakalım. Pearl Jam'in bu yolculuğu sanatın ve sanatçının yerleşik düzene, sistemlere nasıl meydan okuyabileceğinin, değerlerinden ödün vermeden nasıl var olabileceğinin çok güçlü bir örneği. Peki sence böylesi bir sanatsal bütünlük, böylesi bir direniş ruhu, günümüzün bu kadar farklı, bu kadar hızlı medya ortamında kendine nasıl bir yer bulabilir? Ya da ne gibi yeni zorluklarla karşılaşır dersin?